E, Harmancık Pazar Yeri ve Sosyal Tesisi hizmet vermeye hazırlanıyor. Tesiste incelemelerde bulunan Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş bir de müjde verdi.
Meram Belediyesi Harmancık Kapalı Pazar Alanı ve Sosyal Tesisi için çalışmalarını hızlandırdı. İlçe Belediye Başkanı Mustafa Kavuş tesisle ilgili müjde verdi.
Meram ilçemiz için ve Harmancık mahallemiz için son dönemde yapılan en güzel tesislerden birinin içerisindeyiz. Yaklaşık bir buçuk aylık bir inşaat süresi kaldı. Tabii aslında bu inşaat geçmiş yıllarda başlamış ama sonrasında inşaat sektöründe yaşanan kriz nedeniyle müteahhitin işi tamamlayamamasından dolayı fes olmuştu. Şimdi geldiğimiz noktada Nisan on beş itibariyle yeniden ikmal ihalesi yapıp inşaata başladık. İnşallah dört aylık bir e, ihale süresi içinde Ağustos'un sonuna doğru tamamlanmış olacak.
Tesisin kapalı pazar alanı, emekliler lokali, dört ayrı spor salonu ve ticari bölümleriyle ilgili bölgeye önemli katkılar sunması amaçlanıyor.
Yaklaşık beş bin metre kapalı alana sahip olan ve içinde bulunduğumuz büyük mahallemizin tüm ihtiyaçlarını, vatandaşın tüm ihtiyaçlarını görecek bir, aslında burası sadece pazar alanı değil, bir sosyal tesis. üç bin yüz metrelik bir kapalı e, pazar alanımız var. Bununla beraber zabıta karakolumuz var. Emekliler lokalimiz var yine yüz elli metrelik. E, aynı zamanda dört tane e, aynı anda e, farklı branşlarda sporun yapılabileceği e, spor salonlarımız var. Bölgenin tüm ihtiyaçlarını çözebilecek, vatandaşın ihtiyaç duyabileceği bütün alanların içinde yer aldığı beş bin metrekarelik bir tesis. İnşallah en kısa zamanda vatandaşımızın hizmetine sunmuş olacağız burayı da.